Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle bir şey yapacağız. Can Ateş, sen de bana yardım edeceksin, tamam mı anneciğim? Can Ateş dolabının kapağını açmış. Bu dolabın kapağının içinde Can Ateş'in oyuncakları var. Bakın nasıl açmaya çalışıyor, gördünüz mü? Nasıl açmaya çalışıyorsun öyle? Şimdi dolabın kapağını yavaş yavaş açacağız. Çünkü oyuncakların üzerimize gelebilir. Yıkılmış çünkü içindeki oyuncaklar. Anlaştık mı? Hadi kapat ilk önce çekmeceyi. Çekmeceyi kapat, ben açacağım dolabı sana. Kapat bakalım çekmeceyi. Çekmecenin kapağı bile kapanmıyor anneciğim. O kadar dağıtmışsın ki. Dur bakalım. Kapattın mı? Aferin sana. Dur yavaş yavaş açalım. Allah'ım ne kadar dağılmış burası Can Ateş. Ay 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 ay, bak oyuncakların döküldü yerlere, gördün mü? Ay neden dağıttın anneciğim bunları bu kadar? Düzenleyelim burasını, bu böyle olmaz. Tamam mı? Hay Allah, önce şurada hop Can Ateş'in tamir setleri var. Evet, bunu kurarız seninle. Önce şu dolabını yerleştirelim. Bakar mısın bir? Bir bakar mısın ne kadar dağınık burası? Bunda neler varmış? <gasps> Can Ateş'in yapbozları var bunun içinde bir sürü. En sevdiklerimiz değil mi anneciğim? Evet. Ondan sonra başka ne var? Burada lavabosu var. Aa Can Ateş, sen buradaki pistlerinin hepsini buraya dağıttın mı? Neden kutusundan çıkarttın bunları? Aa devrildi. Devrildi, gördün mü trenin? Hay Allah, tüh. Dur bakalım düzenleyelim anneciğim. Burası ne kadar güzeldi. Ben yerleştirmiştim burasını Can Ateş'e. Ama Can Ateş burasını nasıl olmuşsa dağıtmış. Burada da hamurlarımız var. Hii, o kadar dağınık ki neyi nereye koyacağımı bilemedim. Anneciğim bakalım şunları şuraya koyalım. Daha sonra evet çok dağılmış. Sen mi yaptın? Aha Can Ateş, neden böyle bir şey yaptın anneciğim? Bunlar basket potamızın sopaları. Değil mi? Evet. Tut bakalım. Sen de bana yardım et o zaman. Ay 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 ay, Can Ateş'in tekerlekli arabaları var. Aa, niye ağlıyorsam hepsi dağılıyor. Bakar mısın? Üst üste binmiş hepsi. Hay Allah. Şunlar şurada dursunlar bakalım. Ay bunları nasıl toplayacağız anneciğim? Önce şunu çıkartalım şuradan.
Anne.
Onu mu istiyorsun? Vereyim mi onu sana? Tamam dur vereyim o zaman. Can Ateş tekerlekli uçağıyla oynamak istiyor. Al bakalım. Al bakalım. Dönüyor mu pervaneleri? Aa, bozuk değilmiş o. Ben bozuk zannediyordum onu.
Anne.
Hangisine takacaksın? He, Şimşek McQueen'e takacaksın. Ama onun sapı biraz kısa. Can Ateş, onun bir tane uçan sapının bir tanesini çıkartıp Şimşek McQueen'e takalım. Olur mu? Olur mu anneciğim? Çünkü kısa, bakar mısın bir? Ona mı takacaksın? Aferin benim oğluma. Hadi ona tak, sapı biraz uzasın. Diğer türlü çok eğilmen lazım. Aferin oğluma. Hadi şimdi onu da tutma yerini de tak. Tutma yerini de tak anneciğim. Aferin oğluma benim.
Anne.
Efendim? Evet, onu takman gerekiyor bir tanem. Onu oraya takmana gerek yok artık. Tam senin boyuna göre oldu çünkü o. Tam senin boyuna göre. Ay mutfağı falan her yeri dağılmış. Ay Allah'ım, nasıl toplayacağız biz?
Anne.
Aa, Niloyalı bir bowling seti. Evet, üzerinde Mete de var. Çocuklar, siz izliyor musunuz Niloya'yı? Can Ateş seviyor Niloya'yı, çok seviyor Can Ateş. İzliyoruz biz.
Anne.
Efendim? Evet, onları da bana ver anneciğim. Onlar da orada dursun. Hii, her yer darmadağın oldu. Bakar mısınız? Tuttuğum yere dökülüyor. Hay Allah. Onu mu istiyorsun? Ben toplamaya çalışırken Can Ateş de bir taraftan dağıtıyor olsun. Al bakalım. Anneciğim. Ay çok o kadar ağır değildir canım. Şu tarafa geç istersen anneciğim. Şurada oyna bak, orası boş. Ay çok şükür ki koyabildik. Çok şükür ki taşıyabildik oyuncağımızı. Hay Allah. Hay Allah. Hadi çıkart bakalım. Aa, topu da içinde. Yaşasın. Topu da içinde. Evet.
Mom.
Evet, onları şimdi sırala bakalım. Lobutları sırala. Ondan sonra onu ona koyalım. Aa! Ay, kutunun içindeki trenlerin hepsi raylarıyla birlikte yere döküldü ama. Ama anneciğim sen dağıtmıştın bunları, bakar mısın? Hay Allah, ağzı açık kalmış, hepsi döküldü ya, tüh. Ya nasıl toplayacağız anneciğim şimdi burasını? Aa, her yer dağıldı. Bu kutunun içinde ne varmış acaba? Ay koymaya da yer yok bu kutuyu. Bakar mısın?
Anne.
Her yer dolu efendim. Ne oldu? Evet, öyle sırala.
Mom.
Bom yapacaksın, evet. <laughs> Evet, sırala bakalım. Kutuyu da biraz ileriye çek. Kutuyu da biraz çek, sana engel olmasın. Aferin oğluma.
Ay nasıl vurdun öyle? Yerden yuvarlasana anneciğim. Yerden yuvarlasana. Wow! Neredeyse hepsini deviriyordun. Evet, ikisi kaldı. Onları da devirmen gerekiyor. Onları da devirmelisin anneciğim. Ne varmış bunun? Aa! Aa! Can Ateş'in burada hamurları varmış. Hamur setleri var.
Anne.
Evet, o kuaför seti. Ama bir şey söylemek istiyorum. Bir saniye. Bir şey söyleyebilir miyim? Önce toplayalım, daha sonra yere bir örtü serelim, öyle oyna. Olur mu anneciğim bunlarla? Ama hamurlar halıya yapışırsa çıkmıyor sonra. Ben sevmiyorum öyle.
Ama.
Ama evet ama ben sevmiyorum anneciğim öyle. Önce toplayalım. Bak burada da diğerleri var. Diğer hamur setlerinin parçaları var. Aa, testeresi de var. Aa, ben bunları unutmuştum burada. Bunlar çok güzeller. Evet, pasta seti de var oğlumun. Aa, Can Ateş ya.
Anne.
Bunları nasıl oldu da unutmuşum ben kutunun içinde. Evet, şurasını ben bir toplayacağım şimdi. Ondan sonra sen onlarla oynayabilirsin. Tamam mı anneciğim?
Anne.
Efendim. Evet, açıyor ama şu an açıyorsun sen o hamuru. Yere bir şey örtmeden, sermeden ben sana onları açamam ki anneciğim. Halıya yapışıyorlar sonra. Gördüğünüz gibi çocuklar, Can Ateş hiç dinlemiyor beni. Siz annelerinizin sözünü dinleyin, tamam mı? Annelerinizi üzmeyin. Bak bunların ağzı da açık kalmış ve hamurun kurumuş, gördün mü? Bu kuruyan hamurlarımızı atalım. Çünkü bunlarla artık oynanmaz anneciğim. Tamam mı? Bakın çıkarttı Can Ateş gördüğünüz gibi.
Anne.
Tamam, onun içine konulacak o. Daha önce zaten bir video çekmiştik onunla. Şuraya bir bakar mısınız çocuklar? Ne kadar dağıldı her yer, bir bakar mısınız? Her yer her yerde. Neyse, artık toplayacağız burasını, yapacak bir şey yok. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.